Boğaziçi Üniversitesi'nin 157 yıllık bir geçmişi var. Bilimin, teknolojinin üretildiği ve bunun kuşaklara, nesillere aktarıldığı güzide bir kurum. Bu nedenle de kuruluşundan bu yana bilimin, teknolojinin gelişeceği altyapılara her zaman önem vermiş ve buna yatırım yapmış. Bir tanesi son zamanlarda Dudullu Organize Sanayi Bölgesi'nde gerçekleştirdiğimiz BÜDOTEK Teknoloji Geliştirme Bölgemiz, Teknoparkımız.
BÜDOTEK 23 bin metrekarelik bir arazi üzerine kurulmuş bir teknoloji geliştirme bölgesi. 16 bin metrekare Ar-Ge binamız var kapalı alan olarak. 5 bin metrekare sosyal tesis binamız var. 56 ofisimiz var ve bunlar şu anda %100 dolmuş durumda. Biz teknolojik bir ortamda insani boyuta çok önem verdik. Kafeteryamız, kuluçka alanımızın renkliliği, sosyal dokuya verdiğimiz önemden kaynaklanıyor. Kuluçka merkezini kurarken de bu genç girişimcilerin o girişimci ruhlarını geliştirecek bir mekan oluşturmaya çalıştık.
Dudullu Organize Sanayi Bölgesi, üniversite ile sanayiyi birleştiren tek organize sanayi bölgesi şu anda. Çok önemli bir şekilde ihracata katkı sağlayan bir bölge. Teknopark olayı karşımıza çıktı ve bunu da çok prestijli bir üniversiteyle yapmayı arzuluyorduk.
Bu kadar güçlü, vizyoner iki kurumun bir araya gelmesi ile BÜDOTEK oluştu.
Teknopark'la organize sanayi bölgesinin iç içe olması bize büyük avantaj sağlıyor.
Teknoloji geliştirmek için bulunmayacak bir güzel çalışma ortamı var.
Biz burayı çalışanlar olarak bir yaşam alanı olarak görüyoruz.
BÜDOTEK'te olmak istememizin en büyük nedenlerinden bir tanesi endüstriyel tasarımlara ve yeniliklere destek olmaları.
25 yıllık bir Ar-Ge geçmişine sahip firma olarak bu sinerjik ve prestijli ortamda yer almak istedik.
İyi, yardımsever, işbirlikçi bir yönetim de var.
BÜDOTEK'i seçmemizdeki öncelikli neden şehrin merkezinde olması idi.
Hem şehrin içindeyiz hem de etrafımızdaki tedarikçilerin imkanlarından faydalanabiliyoruz.